Bir İngiliz müzesi. Şurada görüyorsunuz Adolf Hitler'in karşı yine şeyleri. Bu da bir denizci askermiş herhalde ki. Buraya 1941 yılından itibaren cart curt kılıçlar hepsi orijinal. Madalyalar. Burada bir şöyle Alman, Fransa, Hollanda, Belçika'nın haritası komple. Şurada Fransız paraları, 1800 yıllardan kalan paralar, miğferler, gaz maskeleri. Gördüğünüz gibi burada da birden başlıyor böyle orada açıklamaları falan filan fıstık. Gördüğünüz gibi. Şurada da çözemedim bir şey var. Pasaport muydumuş acaba? Olabilir mi?